Karavan alacaksam karavan alacağım. Benim aklımda şu var. Arabayla geziyorum ya her yerde. Bir tane arazi bulacağım. Böyle 4 dönümlük bir arazi. Üzerine kendi evimi yapmayı düşünüyorum. Yani kendim yapmayı düşünüyorum bu arada. Başkasına değil. Sıfırdan araziyi tutacağım. İşte belki temeline beton gerekiyorsa o betonu ben yapamayabilirim. Onu beton hemen kuruduğu için onu makinelerin yapması lazım. Bir tane beton mikseri tutarız. O kadar. Onun dışında evin full sıfırdan temelden çatısına kadar hepsini ben yapmayı düşünüyorum mesela. Hani şimdi aranızdan şunu diyecek, abi neden kendin yapıyorsun? Git yaptır. Abi git mortgage'a gir, ev al. Bak aynı şey. Şu an eve çıkmamamın veya başka bir işe girmememin sebeplerinin aynısı. Değişen bir şey yok. Ben kendim yapmayı daha çok seviyorum bazı şeyleri. Yapabilir miyim? Deneyeceğiz, göreceğiz. En azından denemiş olacağım. Baktım yapamadım. Yapamadım diye bir şey yok. Yapacağız. <laughs>